E o daha yüksekmiş işte bak.
Oradan şeyi kap kaldı bende.
Futbol sahasını görüyorum.
Batum'da.
Hani?
Ha.
Orada görmüyor musun?
Evet.
Hani ya? Ya abla.
Evlere bak.
Batum'a gittin mi?
Hmm.
Ama bunu bakmadıktan sonra bir zevki yok ki bunun bakacaksın.
Ha gördüm.
Evet.
Ama yemin ederim görememiştim.
Evlere bak Allah aşkına.
Ya ben bakıyorum.
Evlerin üstünde gidiyoruz şu an.
Bir kere biz böyle tam yarı yolda kaldık.
Bakıyorum. Ben ilk, ilk uçağa bindim.
Gökyüzüne bakın.
Cam kenarına oturdum.
Ben uçaktan da hiç korkmuyorum.
Yerim benim cam kenarı değilmiş ama ilk defa biniyorsun kızım.
Sanki ağır gidiyor ha.
Aşağı inerken yavaş yavaş gidiyor.
Tabii.
Yavaş gidecek kayar da.
Ha, değil mi?
Hızını
Olur mu?
Yani.
alamazsa hop.
Ay sus.
Evet.
Bir şey olmaz Allah'ımın izniyle.
Evet Songül Hanım korktunuz mu?
Oh hiç ayol.
Hiç korkmadım.
Ayşegül Hanım siz?
Çok sakiniz.
Böyle dön geriye çıkarım ben.
Böyle
Güzel oturun.
Nadoş masajı yaptı.
24 saat 24 saat gidebilirim.
Baba, baba ver bana
Evet.
Çok mutluyum, hiç korkmuyorum.
bak buraya çekeyim ver.
Emin misiniz?
Evet, tekrar ge-
Aşağıdan bir
Bak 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 orada okul var.
tekrar geri gelebilirim.
su sesleri geliyor.
Hmm.
Yok, gelmiyor.
Ne su? Aşağıdan su sesi geliyor.
Tekrar geri dönebilirim.
Bence su sesi senin annenden geliyor.
Evet aşağıda şu an arabalar.
O kadar da korkak değilim.
Ha? Oğlum su sesleri duyuyor ona göre.
Leyla, Leyla.
Leyla.
Arabada Leyla, burada Leyla.
Aa, araba.
Ar.
Ayşegül
Geldik geldik.
Bir sürü televizyon var.
bak şimdi bir tane geçecek buradan şimdi bak
Bu evde bir sürü
Evet dalgalar.
yukarı bak yukarı bak. Bak şimdi buradan geliyor bak bak bak. Bak şimdi geçecek bak geliyor bak.
Aferin. Görsem keşke.
Gördün mü anne?
Annem çok resmi.
Gördün mü?
Şansa bu mucize çok zor.
Bak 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 şimdi buradan geçecek buradan bak bak bak.
Anlatsam derdimi Yok.
Bak bak Ayşegül bak. Bak gidiyor abiyle gördün mü?
Ara sıra titretiyor.
Arada geliyorlar üzerime ama sakladım acım en iyisini sana dünya
Masaj yapıyor masaj.
Evler eee, çok eski ama burada ha, yani
Hadi
Tabii kızım.
Allah Allah Allah
öyle çok yeni
Yavaş.
geliyoruz tamam mı? Böyle yapmasın.
binalar çok yok burada.
Yılların evleri. Burada birkaç sene sonra kentsel
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz.
Bak bir tane daha gidiyor Ayşegül.
dönüşüm olur.
Tamam daha korkmanıza gerek yok. Daha artık şey değil.
Var bile.
Yakınız yani.
Başladı yani.
Değil mi?
Bu evler hep yenilenecek.
Artık geldik.
Ayşe bak sakın öyle yapma.
Tabii senelerin evleri.
Niye yapsın canım?
Ha çünkü eski
Çünkü
Ayşegül korkmuyor ki artık.
evler ha
buraya gel.
20
bayağı.
Hayır bak
seneden, 30
Sahile
Tekrar
seneden
geldik.
dönebilirsin değil mi Ayşegül?
fazla
Baksana evler çünkü eski.
Korkmuyorsun değil mi anneciğim? Çok güzel bu.
Simidimiz pideci görünüyor mu?
Bak. Bak.
Evet Ordu Valiliği.
Böyle ses çıkmadı o kadar. Bir oldu bitti bak. Polis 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 yerde.
Bakayım arabamızı bulabilecek miyiz?
Biz şeye gittik Batum'a ama çok böyle çıktık.
Bakalım arabamızı bulabilecek miyiz?
Buradan burada burada. Bütün bu Batum'u böyle üstten geçtik.
Bakalım.
Çok yüksek
mesafesi.
Bak teyze bak terasta bak yemek yiyorlar bak.
uçak gibi. Ha.
Ne güzel.
Ben
Elleri teyzemin buz olmuş korkudan.
kaybolunca Ana ana ana. Anne bizim
Bir de
Gün
arabamız nerede?
bir de şimdi
armadan
Evet.
Bak inerken çabuk ineceksiniz bak.
tırt tırt yapacaksın.
bulamam seni.
Ordu otoban.
Araba burada değil.
Oo anne anne eve bak. Çok güzel değil mi?
Ama o var ya bir heyelan oldu mu aldı gitti onu.
Kaybolunca koklar
Kaybolunca gün armadan bulamam seni.
Onu ona göre yapmışlar. Yıllardır var o.
Ha.
Balık yeme yeri orası.
Ben bu şehirde
Ha.
Senelerdir var.
Yağmur mudur?
kaybolunca Havuz.
Yok yok.
İniş de binişi telaş.
Denizin sesi.
<laughs> çabuk çabuk.
Denizin sesi geliyor.
Evet.
Ha öyle mi?
Bak boş gidiyor bir tane gördünüz mü?
Aa siz sakın böyle olsun.
Yalnız şey ha.
Bir tane boş gidiyor ha.
Bekle.
E,
Şimdi tutunun.
Geliyor.
denizi gündüz de öyle.
Bitti.
Gündüz, gündüz öyle denizi dalgalıydı. Öyle sakin değil.
Bitti daha yok. Daha yok. Geldik.
Anne korkma daha.
Anne.
Ama akşam bak çok aşırı dalga yok bak gündüz daha çok var.
Düşsek de atlarız korkma daha bırak bankı. Sakin geldik. Bunu böyle bakınarak tadını çıkaracaksın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay ellerim
Bismillahirrahmanirrahim.
Yok bak
Bismillahirrahmanirrahim.
terlemiş teyzenin.
Son kez Bismillahirrahmanirrahim.
bir daha binsem o kadar korku şey yapmam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Seni bir tur daha döndürelim.
Şimdi
Çok dikkatli inin ha çabuk çabuk.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Tövbe bismillah.
Aa.